Merhaba arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün daha önceden paylaşmış olduğum yapımını daha modelimizde yine kanalımızda mevcut ve motiflerimizin çalışması. Burada tespihimizde bir çiçek kullanmıştım. Mevlüt örtümüzün motiflerini ekledik. Burada bir motifimiz kalmıştı. Onu da beraberce ekleyelim. Ayrıyetten yine videomuzun yapımı kanalımızda mevcut arkadaşlar. Biraz kamera açımızdan görüntüleme zor olabilir. Çevirerek devam edelim.
Evet arkadaşlar, motiflerimiz bu şekilde. Arasında bulunan zürafalarımıza kalan bir motifimizi ekleyerek devam ediyoruz. Bunun detaylı yapımı yine kanalımızdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Arada canlı yayınlarımızda da yine modellerimizi çalışarak sizlerle birlikte paylaşacağız inşallah. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz veya istemiş olduğunuz modeller varsa bizlere sorarak da yine paylaşabilirsiniz arkadaşlarım. Burada arasında zürafalarımız, eğer motiflerimiz daha büyükse aradaki zürafaları daha fazla bırakırız. Daha azsa ben daha az bıraktım. Daha çok açık olmasını istemediğim için iki dağımızın arasını bu şekilde. Sizler daha büyük çalışacaksınız veya boşluk bırakacaksınız. Bunların sayılarını fazladan da bırakabilirsiniz. Bakın burada bırakmış olduğumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16 zürafa, bazen 17'de olabiliyor arkadaşlar. Denk gelmesine bağlı aralarındaki kaya modellerimizin. Burada 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. zürafamıza ipimizi sabitleyelim. Biraz ben uzun bıraktım arasında getireceğim için ipi. Küçük bir kaya modeli çalışacağız. İsterseniz motifimizi direkt olarak buradan da tutturabilirsiniz arkasından. Motifi de göstermiş olayım arkadaşlarım. Bu şekilde tutturmuş olduğumuz modellerimiz de var. Bakın hemen arka ortasından ve buradaki iplerden tutturarak da yapabilirsiniz. Veyahut bugünkü çalıştığımız gibi arasına küçük kaya dağ modeli yaparak kullanmak istedim. Daha sağlam olacağı için motiflerde dönme olmaz. Bu şekilde yaparsanız daha da sabit durur. Diğer türlü de yine o da güzel oluyor arkadaşlar. Hangisi size kolay gelirse o şekilde yapabilirsiniz. İpimiz arada kaldı. Düğüm yaptıktan sonra bakın. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Dördüncü, Ve burada bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 kaldı. 5. zürafamı da yaptım. Fazla olan ipimizi buradan keselim. Bu kaya modellerini arada yaparken bu şekilde çalışabilirsiniz. Daha küçük, daha büyük yapabilirsiniz. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için yine kanalımızda çok kolay olan ve başlama teknikleri bulunan zürafalar ve küçük modellerimiz var. Onlardan da bakarak sizler daha da güzellerini yapacaksınız inşallah arkadaşlar. Bazen böyle iğne oyaları yaparken özellikle çekimlerde daha çok oluyor. Düğümler olabiliyor. Sizde de olabilir. İğne yardımıyla veya da elinizle düzelterek düğümlerimizi açabilirsiniz. Sizler de videolarımızı izledikten sonra yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Sizlerin yapmış olduğu değerli yorumlar ve beğeniler bizler için çok kıymetli arkadaşlar. Beğendiğiniz videolardan da sizler de paylaşarak daha çok arkadaşlarımıza ulaştırırsanız memnun olurum. Çok önemli bizler için. Kanalımıza abonelik ücretsiz arkadaşlar. Zili de aktif hale getirdiğinizde bütün bildirimlerimizden haberdar olacaksınız. İnşallah daha güzel çalışmalarımız, daha güzel modellerimiz sizlere paylaşarak devam edecek. Bakın her sırasında eksilterek devam ediyoruz. Eksiltmeleri bakın baştaki zürafamızı alıp hemen yanındakine battığımızda eksilmiş oluyor. Eğer artırmış olsaydık başta ve sonda zürafalarımız içine bir kere daha battığımızda da her iki taraftan artırmış olacaktık. Teknik olarak bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay. Evet. Bakın arasındaki küçük kayamızı yapmış olduk.
Bazen ışıktan yansıma da olabiliyor. Biraz daha net belki görünmeyebilir. Biraz daha yaklaştırayım. Burada çalışmış olduğumuz motifimiz var. Bakın bu motifimizi ben bu şekilde koydum. Sizler yönünü farklı yöne de koyabilirsiniz. Sadece hepsini aynı boyda ayarlamanız gerekecektir. Bakın ortalıyorum. Yaprağım aşağı gelecek şekilde. Hafif de kaydırabilirsiniz de daha doğru. Kaymaması için iğne koyarsanız daha iyi olacaktır arkadaşlar. Biraz terledikten sonra bu iğnemizi çıkartabilirsiniz. Tam ortasından, tohumun arka tarafından iyice motifimizi sağlamlaştırıyoruz. Tekrar yine bir yanından. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, bazen <coughs> bu şekilde seslerimiz gelebiliyor. Evet arkadaşlar, bir de hafif bakın çiçeklerimizin yapraklarının aralarından birkaç yerinden iğnemizi çıkartalım. Bir yanındaki zürafaya gözlemenin içine hemen tekrar iğnemizi batırarak geri dönüyoruz. Bunu yapmamızın sebebi alttaki iğne oyasının daha sağlam ve güzel tutması. Motifle birlikte bakın. Çok büyük değil, küçük küçük hemen bir yanındakine aralarda yapacağız. Çok fazla değil. Bunun ayrıyetten videosunu da çektim arkadaşlar. Yine oradan da bakabilirsiniz.
İplerin arasından veyahut da motifin yarım olarak hemen tutturursak şu şekilde tek telinden alarak iyice tellediğimizde daha da sağlam olacaktır. Burada direkt ortasına diktiğimiz zaman bakın bu ortadaki uzatmış olduğumuz koyu renkli iplerle de tutturabiliyoruz. O şekilde şu şekil yaptığımızda. Bunu ortada küçük kaya olarak çalıştığım için bu şekilde tutturdum arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, dikimini tamamlamış oluyoruz. Biraz daha yavaş diktim, daha rahat anlaşılmıştır inşallah. Burada da düğümümüzü sabitleyelim. Hafif çakmaktan da yakmak isterseniz yakabilirsiniz veyahut da yakmadan da yine bu şekilde bırakabilirsiniz arkadaşlar. Motifimizin dikimini tamamlamış olduk. Bunlar gibi birçok modellerimiz kanalımızda mevcut. Sizler de ziyaret ederek yine beğendiğiniz videolardan beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Memnun olurum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah.
Abone değilseniz abone olarak yine bizleri takibe alırsanız memnun olurum.